Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Çetinkaya, Arıcı Ahmet. Sahadan Arıcılık kanalına hoş geldiniz. Bugün gene sizlere arkadaşlar gördüğünüz gibi arının içinden selamlıyorum. Ee, bugün gene arıya geldim arkadaşlar. Ee, bugün ne yaptık? Geçen söylediğimiz olaylar vardı arkadaşlar. Arının şerbet çekmeme e, durumu vardı. İkinci beslemede eğer şerbet çekmiyorsa o arılarda bir problem olduğu kanaatine gelir. E, o arılardan e, yolumuzu ayırıyorduk arkadaşlar ama e, tuhaf bir durum oldu. Ben en az on beş yirmi kovan arıyla yollarımızı ayıracağım fikrindeydim. Ama sadece arkadaşlar iki kovan arımız, biri ana yaşlılığı, biri de e, ana kaybından şerbetini içmemiş. Kalan bütün arıyı şerbetini çekmiş arkadaşlar. E, bu kadar az olmaması lazımdı. Ama çok çok az. E, ben en az yirmi kovan civarı olur diye tahmin ediyordum. Bu arada kiriş, kiriş diyorum. Karabaşlarımız arkadaşlar yavaş yavaş patlıyor. Ee, çok az sayıda problemli arı çıktı yani. Ama bence e, daha arının içinde vardır arkadaşlar. Muhakkak vardır. Sadece arının nüfusu genç diye şerbeti içerek bizi aldattı. Bana öyle geliyor ki öyledir de. Nüfusu genç, nüf şey askeri de baskın diye şerbeti içti arkadaşlar arı. Ee, ana problemi olmasına rağmen diye tahmin ediyorum. Çünkü iki kovan arkadaşlar çok çok az bir sayı dediğim gibi. Gerçi geçen geldiğimizde de yedi sekiz arıyla yollarımızı ayırmıştık. Ee, onun videosunu da bir önceki videoda atmıştım. Onlar genelde hep ana kaybetmiş, erkeğe dönmüş. Ee, gene size arkadaşlar birkaç şey aldım. Ee, arı videosu. Ee, onları birazdan göreceksiniz. Ama bugün çok fazla arı videosu alamadım. Neden diye sorarsınız. Hava biraz bozuk arkadaşlar. Çok aşırı rüzgar var. Ee, hem arıya besleme yap hem video çek biraz zor oluyor arkadaşlar. Bir de çok anlatılabilecek bir konu da yoktu. Hani e, ikinci beslemede başımıza neler gelebilir hakkında üç beş farklı arıyı çektim. Onlar üzerinden konuştum. Onun haricinde de çok fazla e, konuşulabilecek bir durum olmadığı için çok fazla arı çekmedim arkadaşlar. Ama e, olduğumuz yerde hafif bir kuraklık var. Gene de e, iyi bir durum var arkadaşlar. Yani arı da benim beklediğimden iyi bir hareket var. Az ikinci şerbette, üçüncü şerbette arı aslında az da olsa kendini geri salabilir. Onları videoda anlatmıştık. Bizim burada genelde üçte dörtte oluyor. Sanki o geri salmayı yapmadan direkt arı peteğe geçecek arkadaşlar. Yani geri salma neydi? Arının genç nüfusa yavaş yavaş devir olması. O süreçte olan eski askeri, eski mevcudunu yavaş yavaş kırması ya da yer değişmesi olarak söyleyebiliriz. Sanki orayı çok hızlı bir şekilde aşacak arkadaşlar arı bu sene. Bu arada e, kirişlerimiz de yavaş yavaş açıyor arkadaşlar. Kirişler devreye girdi mi biraz da arımız çama uçuyor. Arı çok fazla bir beslemeye gerek kalmadan da burada kendi kendini idare ediyor arkadaşlar. Yani diyorum ya hep, olduğunuz yer iyi olacak arkadaşlar. Yani ne olursa olsun olduğunuz yer çok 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 önemli. Yani floranız yani arıcılıkta çok önemli arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Gene iki gün falan sürdü. Gerçi tam iki gün olmuyor ama e, iki günde bitiriyoruz. Zorlasak belki bir günde de bitirebiliriz de. Çok fazla kendimizi de zorlamıyoruz. Bu arada pamukluklarımız da yavaş yavaş açıyor. Arı bundan da çok güzel polen çeker arkadaşlar. Ee, çok iyi de şey olur. Pamukluğun tatlı güzel bir poleni olur arkadaşlar. Ama bu yıl yani çok e, yağmur da aldı. Gene de bir doğada yeterli soğuğun olmaması. Bizim buralara çok fazla kar yağmıyor zaten ama hani o soğuğun bile olmaması doğayı bayağı bir sersemletiyor sanırım arkadaşlar. Bu arada bir arı geldi, kızdı bana. Şu arılar şu telefonu gerçekten hiç çekmiyor arkadaşlar. Sevmiyor. Yani arı çekeceğim. Hiçbir problem yok. Telefonu çıkarınca arkadaşlar artık o sinyalinden midir nedir arkadaşlar, arı sarmayacak arı bile sarası geliyor.
Şimdi videolarımıza geçelim arkadaşlar. Orada da gene yararlı birkaç bilgi aktaracağım. Geçelim. Evet arkadaşlar, ilk arımızı açtık. Şöyle bir yukarıdan bakıyoruz arkadaşlar. Arımızın renk tonu baya baya beyazlaşmış arkadaşlar. Bu iyiye işarettir. Arının renk tonunu bu ayarda tutmamız lazım arkadaşlar. Bu arımız da arkadaşlar balı fazla olduğu için zamanında havuta kaldırmış bir arımız arkadaşlar. Şimdi biraz daha beslemenin gazıyla gene havutlarda işleme başlamış arkadaşlar. Bu tarz arılarda da gene durmuyoruz arkadaşlar. Besleme yapmaya devam ediyoruz. Gene havutta işlem yapan bir arımız arkadaşlar. Ee, arıların ikinci tur şerbet olmasına rağmen içinde balının iyi olmasından kaynaklı hemen havutlara işlem yapmaya başlamış arkadaşlar. Şimdi bir arımızı açtık arkadaşlar. Bu arımız tam anlamında şerbetini bitirememiş. Bir problem olduğu belli diye hemen arımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu arımız adaya veda ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şerbeti tamamen içememiş. Ee, hemen inceledik arkadaşlar tabi. Erkekleştiğini gördük arımızın. Ana arısı hala var içinde mevcut ama e, işlem yapamıyor arkadaşlar yani şu anda. O yüzden o yüzden arkadaşlar bu arımız bizde devam edemiyor arkadaşlar. Ne yaptık bu arımızı arkadaşlar? Anasını bulduk hemen. Ee, birazdan göreceksiniz. Anamızı kopardık arkadaşlar. Anamız bayağı yıpranmış bu arada. Ee, o yüzden zaten görevi bırakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanat uçları falan kırkık kırkık. Bizimle devam etmiyor arkadaşlar. Problem değil. Zaten diğer videomuzda böyle sonuçlar çıkacağını söylemiştik arkadaşlar. Bu anamızı e, imha ediyoruz arkadaşlar. Kalan arımızı da bir gün sonra silkeleyerek e, kovanı boşaltıyoruz arkadaşlar. Diğer kalan asker diğer arılara pay olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı yıpranmış ana arımız. Güzel bir ana arıymış. Bayağı yıpranmış ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arıyı da daha önce hatırlıyorsanız açmıştık arkadaşlar. altı çıta bir arımızdı. Ama beş çıtaya düşürmüştük nüfusunu beğenmediğimiz için. Ama diğer çıtayı da şu anda istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ona da sarılmış yavaş yavaş. Ama gene de veriyor muyuz? Vermiyoruz arkadaşlar. Bir şerbet daha sıkışsın. Ee, Ana arı son çıtaya artık gelmeye niyetlensin. O zaman vereceğiz arkadaşlar. Daha şu anda vermiyoruz. Sıkışık olması her zaman iyidir. Bakın bu şekilde sıkışık arılarımız var arkadaşlar. Bu arılara da hala beslemeye devam ediyoruz. Ve petek vermiyoruz arkadaşlar. Arı geriye doğru ana arısını çalıştırabildiği kadar çalıştırsın. Burada da karıncalarla yaşayan bir arı kolonisi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arı biraz sertti. Açar açmaz kalktı. Şu anda mesela gördüğünüz arı arkadaşlar daha beyazlamamış. Hala iyi bir şekilde beslenmesi lazım. Bakın bu arı hafiften artık beyazlama, kırarma dediğimiz olaya dönmüş arkadaşlar. Mesela bu arıya da biz gene beslemeye devam edeceğiz ama ne yapabiliriz? Bu arıya iki litre veriyorsak diğerine iki buçuk verebiliriz. Veyahut da bir buçuğa iki verebiliriz arkadaşlar. Bu arada karabaş otlarımız yavaş yavaş açmaya başladı. Karabaş ve kirişler tam anlamıyla devreye girmesiyle arkadaşlar zaten arımız şerbetin durması gerektiğini bize söyleyecektir. Bu arımız da arkadaşlar bakın hafif hafif dört çıta olmasına rağmen e, artık kırarmaya başlamış arkadaşlar. Yo, beş çıtaymış. Ve bakın bir gün önce şerbet verdim. Bir günde arkadaşlar verdiğimiz şerbeti çekmiş. Bu da arkadaşlar yedi sekiz çıta bir arı. Gördünüz mü? Bakın ben bunu söylüyorum işte. Arı beyazlamaya başlamış arkadaşlar. Yani verdiğimiz şerbet yeter artık, az ayağını geri çekebilirsin mesajı veriyor ama arkadaşlar biz ayağımızı geri çekmeyeceğiz. Biraz daha gaza basacağız arkadaşlar. Önümüzde kötü havalar var çünkü. Ne kadar arı şerbetle oynaşırsa arkadaşlar o kadar iyi olur. Evet arkadaşlar, bugün videomuza size Asel Çetinkaya ile veda ediyoruz arkadaşlar. Arıdan geldik. Arının balı iyi, evimizdeki bal da iyi. Bugün sizi Asel'le kapatalım dedim arkadaşlar. Hepinize hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Asel ne yapıyorsun? O elinde ne? Tırnak makası var ya. Asel hadi güle güle de.